Arkadaşlar ben Deniz. Bugün sizlerle hem köyümü göstereceğim. Clash of Clans oynuyoruz. Köyüm böyle. Klanım arkadaşlarla. Kardeş kanal, kanalım Levent Arıcan. Şimdi kardeş kanalımız Levent Arıcan'ın köyüne bakıyoruz. Adı Dostluk Pazarı. Köyü ne yıkmışlar. Köyünü yıkmışlar. Şimdi onun köyü benimkinden daha iyi. Ben adam üretiyorum. Şimdi goblinlere saldıracağız. Havanın H'si. Hadi bakalım. Ben de denizindeyiz. Şimdi iki balonu buradan sal. Bir tanesini buradan. Bir tanesini buradan. Bir tane daha buradan. Arkadaşlar şu an sessizlik yaptım. Çok garip saldırdım. Şu barbarları, okçuları, goblinleri hızlı alabilmek için yaptım. Goblinleri. Goblin yok. Goblin. Evet. Şimdi bunun olmasını bekliyoruz. Sonra size döneceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Saldırıyı üç yıldızla tabii ki yendik. Şimdi eve döndüm. Yani sadece dokuz dev var. Ama bir de duvar yıkıcı var. Yapıyorum. Şimdi balonları yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, dört. Şimdi şunu al. Şuna gir. Ve bunu yap. Bu kadar basit. Ben devimi üç yapmaya çalışıyorum. Şimdi size dünyanın en iyilerini göstereceğim. En iyi oyuncular.
Mu. Mu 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 mu. Bakın köy ezik. Tabii ki ezik. Dünya birincisiyim diye duvarlarını yan yana koymuş. Çok ezik gözüküyor. O yüzden dünya ikincisine bakacağız. Dünya ikincisine bakıyoruz. Evet bak, dünya ikincisi ondan iyi. Köy düzeni olarak falan çok iyi. Sadece kupa olarak önde zaten. Ben kupa olarak birinci olanlara bakmıyorum. Onlar sadece kupa olarak birinci. Köyleri bazıları ezik olabilir. Ama benimki kadar ezik olamaz. Çok eziyim. Ama arkadaşlarıma göre okçu kulem, topum yüksek. Bakın çocuk beni geçmeye çalışıyor. Ama asla geçemeyecek. Onunla saldırmışlar tabii ki. Ezik olunca saldırmışlar. Benim duvarlarım da çok kötü. Duvarlarım çok kötü. Duvarları yükseltmeye çalışıyorum ama fazla olmuyor. Şimdi adamların olmasını bekliyoruz. Klan savaşına bakalım. Kaç? sekiz saat var daha. Şuna ben saldıracağım. Sizce alabilir miyim? Evet, adamlarımı söylüyorum. beş balon, dokuz dev, altı büyücü, beş okçu, dört barbar, go bir tane goblin, bir tane duvar yıkıcı, bir de klan kalesinde ejderha. Yenebilir miyim? Bence alırım. Ben öyle umuyorum. Alamayabilirim. İnşallah alırım. Arkadaşlar, benim bir tane ablam var. Ablamı göstereceğim. Aşağılarda. Evet. Onun köyü de böyle. O hava patlatıcıyı da aldım ben. Hava patlatıcı önemsiz gibi duruyor ama bazı konularda önemli. Mesela hava patlatıcının önüne full ejder salın. O ilerletiyor. Büyücü kuleleri, okçular, hava savunması falan ona ateş edince ölüyor. O yüzden Ben sevmiyorum. Şimdi size profilimi göstereyim. Profilim. Şu neymiş? İmparator inşaatçı klan kaleni dördüncü seviye yükselt. Yükselteceğimi sanm sanmıyorum. Çok oyuncu savaşlar iki yüz elli inşaatçı kulübü yok et. Az kalmış. Yarış abi. Bu klana ben girebiliyorum. Ama elli de elli. Siz de, sizin de klanınız varsa yorum olarak atın. Gelebilirim. Çünkü bizim klan savaşlarında hiç yenemiyoruz. En iyimiz falan saldırmıyor. Bir de en iyimiz köy binası on bir. Bak savaş gününe bakın. Hepsi neredeyse yenilgi. Eskilerden çok savaş yeniyorduk. Şimdi okul başladı, yenemiyoruz. Bak en iyimize göstereyim. En iyimiz bu abi. Al işte o da. Çocuk köyüne bile bak, belediye binası on bir. Diyorum size. Büyük koruyucusu var. Birinci seviye ama taktik avcı uçağı, ağır silah yok. Söylemesi çok güzel ama çok uzun. Yani söylemesi çok güzel ama çok uzun. Şimdi kanalımla ilgili konuşalım. <clears throat> Sesim gitti lan. Size vlog çekeceğim. Oyun, böyle oyunlar çekeceğim. Şaka çekeceğiz. O Egehan arkadaşımızla, Levent Arjan Egehan arkadaşımızla bir sürü videolar çekeceğiz. Hatta bugün de çekebiliriz. Bu videoyu attıktan sonra da çekebiliriz. Her an çekebiliriz. Ama size hemen gelmeyecek. Zaten şu an bu videoyu izliyorsanız video sağ salim bitmiştir. Video sekiz dakika oldu. sekiz dakikadır video çekiyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Ne oynayalım? Şu oyunu sileceğim. Growtopia'ya bakalım. Growtopia. Bizi oyundan attı. Hadi bizi oyuna geri getir. Haydi haydi haydi. Tam zaman tam zaman şimdi. Arkadaşlar şu an bir tane dünya yapabilirim ha. Yapmıyorum. Şimdi.
Yukarı. Burada drop game yaptım. Ama kimse oynamak istemiyor. Herkes anlamış artık drop game'i. Şimdi şurada oturalım. Aslında ben o kadar pro değilim. Benim bir arkadaşım var. D L S var. Çok pro. Şimdi buraya kankalarım kankalarımın eşya. Aslında ben ondan eşya çaldım. Sonra barıştık. Şimdi koyayım. Yorumlara geleyim size eşya verebilirim. Artık gibi olmasın ama kasıyor oyun ya. Drop. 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 Aa, ben onu niye dropladım ya? Hepsini almak zorunda kalacağım. Zaten bir saatte koyuyorum. Drop. Al işte ya. Neyi kırıyor? Hayır, onu koymayacağım. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. <clears throat> Ay, tipi bitemedi ya. Bit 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 bit. Ben ayakkabı olarak ne kullanıyorum? Hiçbir şey kullanmıyorum. Neyse. Ayakkabım olmayı versin. Çıplak çıplak yürüyeyim. Siz orada kalın. Siz orada kalacaksınız. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün giderken vlog çekeceğim. O da size gelecektir. Şimdi görüşürüz.